Şu güzel, şu Hürriyet Caddesi'nde yürüyoruz. Türk bayrağı yukarıda sallanıyor. Orada var mı? Var. Tamam. Orada var. Önemli olan çelme takmak değil. Önemli olan sevmek, birlik, beraberlik demek. Oğlum sen birlik beraberlikten anlamazsın. Nereden anlarsın? Tak tak. Öyle bir şey yok. Birlik, Türkiye'mizin birlik ve beraberliğe ihtiyacı olduğu şu dönemde gereğinin yapılmasını saygılarımla arz ederim. Elmayı almışsın, vurmuşsun bir tarafa, tank. E sen nasıl memleketi seviyorsunuz ya? Hepsi aynı. Biri bir tarafa, biri bir tarafa, biri buraya, biri buraya. Böyle bir şey yok. Türkiye bizim Türkiye'miz. Bu bayrak bizim bayrağımız. Öyle diyorsun da, öyle diyorsun da icrada sıra geldi mi ne diyorsun? Hı? Alem, edebiyat, romanlar bitti. Hikayeler zaten biz okumuşuz. Hikaye ne ya? Anlattığın hep hikaye. Birlik, kucaklaşmak, sevgi, aşk. 16. 16. 17. yıllarda taşlara sevgi yazıydı. Ah evranlar, taşlara. Aşk, sevgi. Sen ne yazmışsın oraya? Nefret. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Yani istediğini bir de bana da ne istiyorsun? Allah insanı nasıl ölçer biliyor musun? İlk önce koltuk verir. Sonra para verir. Hep verir. Karadeniz dalgası gibi verir ve sonra der ki gel böyle buraya bak. Ondan sonra alır. Şimdi her zaman değişiklik iyi bir şeydir. Gençler çok önemli bir mevzudur. Gençlik, teknoloji. Adam böyle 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 duruyor. Tank! Roma bitmiş. Teknoloji, gençlere saygı, gençleri yüceltmek, gençlerin önünü açmak. Üniversite bitiriyorsun. Ben mimarım. Üniversite bitiriyorsun. Adam zaten garip. Dünyayı bilmez, bir şey bilmez. Önünü açacağız. Bizden bir şey olmaz. Ya bizden olacağı en fazla tecrübe vardır. O da ne kadar varsa yani. Hepsi bir araya geldiği zaman, zaten konuşmaya başlanıldı. Hepsi bir araya geldiği zaman her renk. Şimdi renk nedir? Kırmızı, sarı, mavi, bilmem bir sürü renk var. Allah yaratmış.
Çok başlılık yani.
Yani ya bak bir sürü renk var.
Çok başlılık. Çok başlılık da zaten biz bu yıla kadar çok başlılıkla geldik.
Şimdi ya böyle sen ben konuşurken sen konuşma ya.
Yok alma beni. Ya çok başlılıkla.
Şimdi orada
Hikaye sen edebiyat yap böyle.
o birlik beraberlikte düzgün o dediği gibi esasında çok başladık. Ya sen ya kardeşim sen edebiyat roman anlatma bu.
Şimdi çok başladık dediği gibi yani herkes bir tarafa itiyor, ediyor falan ama yani hükümetin daha güzel yapılan işleri var. Yani onu daha şey yapmamak lazım ama bu kadar olmaz. Yani böyle değil. Yani muhalefet yapabilir mi dediği zaman kardeşim o suçlu, o suçlu, o suçlu, o suçlu. Herkes mi suçlu? Senin yanından çıkanlar seni zaten suçluyor. Yapabilir mi dediği zaman şimdi o konuyu ne konuştuğumu anlamadım da. Şimdi muhalefet yapabilir. Kim yapacak? Ya sen tek başına habole mi kaldıracaksın, habole mi kaldıracaksın? Yanında Abdullah bak, Abdülatif Şener gitti.
Evet.
Bülent Arınç kıvırıyor. Bilmem ne bilmem ne yapıyor. Bu iş nasıl, neden böyle ya? Bu bir yere bakmak lazım. Tamam. Sayın Cumhurbaşkanımız zaten kim ne diyor kulağına biri bir şey diyor. Adam zaten 83 milyonu kulağına dinlese zaten ölürsün. Toprağa gir daha iyi. Ama biraz da fikir almak lazım.
Kesinlikle.
Yani şimdi ha buradan bunun fikri var, onun fikri, herkesin bir fikri var. Herkesin bir derdi var. Emeklinin başka, bilmem neyin başka. Herkesin bir ayrı ayrı dertleri, öyle değil mi? Dertleri derelere dökeyim de düz olsun. Var 99 yaram, ofli vursun düz olsun.